Komutanım nasılsınız padişahım?
İyiyim, sen nasılsın vezir efendi?
Ben de iyiyim. Padişahım, iki tane asker uçaktan düşmüşler, aranıyorlar. Ee, güzel bir yemek olur burada. İşkence ederiz onlara. Belki diğer askerlerin yerlerini söylerler. Alalım mı gidip?
Hemen gidip onları yakalayın.
Emredersiniz padişahım. Gel asker. Gidiyoruz. Asker. Bu kapıyı da açalım. Gel oğlum buraya. Bir ses geliyor oradan. Gel. Hadi. Al bunu, al bunu, al bunu. Al onu, al onu.
Uyuşturucu vuruyorsun.
Ne oluyor lan bana? Şerefsizler.
Geç şuraya.